Sonuç olarak Beykoz ilçesi göç alma ve göçmen bakımından oldukça sakin bir profil çizmektedir. Tüm İstanbul'un bünyesinde barındırdığı bir milyon yüz üç bin kayıtlı yabancının ikamet izinli üç bin ve geçici korunan iki bin, toplam beş bin göçmeni Beykoz'da yaşamaktadır. Genellikle Suriyeliler Ortaköy ve Tokatçeşme'de, Afganlar ise Yeni Mahalle'de yaşamaktadır. Göksu Nehri boyunca uzanan Küçüksu Nehri'nde kurulan işçi pazarı da göçmenlerin ilgisini çekmektedir. Beykoz Belediyesi bünyesindeki göçmenlere çok ilgili olmamakla beraber göçmen ve yerel halk içinde pek bir aktivite göstermemiştir. Fakat Beykoz'daki az sayıdaki Suriyelinin ekonomik hayata aktif olarak katılan kişiler oldukları, yerel halk ile uyumlu bir ilişki içinde oldukları dile getirilmiştir. Kolay ve ekonomik ev barınma imkanları, mahalledeki küçük esnaflarla kendi geçimlerini sağlamaları, zincirleme göç ile doğrudan mahalleye gelmeleri, işçi pazarına yakın olması ve benzeri gibi birçok avantaj göçmenlerin ilgisini çekmektedir. Bu durumu göçmenler kendileri sağlamışlardır. Beykoz Belediyesi iki bin on dokuz Beykoz Sempozyumunda ilk defa göçmenler ile ilgili konuşulmuştur. Yazılan bir makalede Beykoz Belediyesi stratejik planlarında göç ya da mültecilerden bahsetmeyen ve herhangi bir stratejik hedefi olmayan belediyeler arasına dahil edilmiştir. Beykoz Belediyesi'nin sempozyumda göçmenler hakkında konuşması bu nedene bağlanabilir. Beykoz Belediyesi'nin stratejik planlarına baktığımız zaman ise iki bin yirmi iki bin yirmi dört stratejik planında bir değişikliğe gidilmiş ve yaşam kalitesinin sürdürülebilir bir şekilde yükseltilmesi ile bölgeler arası gelişmişlik farklarının azaltılması kapsamında e, hedef ve politikalar başlığı altında dış göç konusuna yer verilmiştir. Aynı zamanda bu stratejik planda sosyal yaşam ve kültürel alanlar başlığı altında göçmenlerin belli bir alanda tutulması, kontrollü olarak iş verilmesi, göç ve göçmenlere yönelik algının kırılması için bilinçlendirme yapılması, sadece yabancı değil yerli göçmenlerin de uyumunun sağlanması, göçle gelenlere eğitimler verilerek istihdam oluşturulması gibi göç ve uyum hakkında öneriler yapılmıştır.
Araştırmamızın geneline baktığımızda Beykoz Belediyesi'nin göçmenler konusunda her yönden eksik olduğunu söyleyebiliriz. Dezavantajlı gruplar için çeşitli etkinlikler yapan belediye maalesef göçmenleri dezavantajlı grup olarak değerlendirmemiştir. Yıllar sonra iki bin yirmi iki bin yirmi dört stratejik planında göçmenlerden ilk defa bahsetmiş ancak herhangi bir uygulama yapmamıştır. Belediye sınırları içerisinde bulunan göçmenlerin sosyal ve ekonomik hayata entegrasyonu ve göçmen çocukları eğitimden uzaklaştırmayıp sosyal anlamda uyumlu olmaları için çalışmalar yapmalıdır. Bu çalışmaları aylık ve haftalık olarak düzenleyip spor, karşılıklı alışveriş gibi etkinliklerle zenginleştirmelidir. Kadınlara ve kız çocuklarının özel hijyen, erken evlilik, çocukların gelişim evreleri, cinsel bulaşıcı hastalıklar, toplumsal cinsiyet eşitliği hakkında eğitim vermelidir. Bu eğitimleri ise psikolog ve pedagog eşliğinde vermesi şarttır.
Engelli mültecilerin korunması, sosyal hakları ve sağlık hizmetlerinden yararlanması alanında da bir düzenleme gerekmektedir. Belediye göçmenlerle birlikte yaşamanın inşasını bir an önce yapmalıdır. Aksi halde birlikte yaşamanın bariyeri olan ırkçılık ve ayrımcılık devam edecek ve topluma kazandırılmayan her göçmen kendini kaybolmuş hissedecektir. Uluslararası Göç ve Uyum Dersi kapsamında yaptığımız bu ödevde göçmenlerin yaşayacağı yerleri belediyenin sunduğu fırsatlardan ziyade ekonomik fırsatlara göre seçtiğini söyleyebiliriz. Aksi halde Beykoz Belediyesi sınırlarında çok daha az göçmen bulunması gerekirdi. Çünkü Beykoz Belediyesi göçmenler konusunda hem eksik hem de dikkatsizdir. Biz bu çalışmayı yaparken belediye tarafından dikkate alınacağımızı düşünmüştük. Ancak eksik olduğu bir konu hakkında herhangi bir kişi veya kurumla irtibata geçemedik. Sorunların çözülmesi konusunda göçmenlerin de aynı sorunla karşılaşacağı önceden tahmin edilebilir. Biz bu çalışmayı yaparken çok keyif aldık. Teşekkür ederiz.